Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu ev botunu yapacağız. Ben bu ev botunu engelli oğlumun ayakları üşümesin diye yapmıştım. Ve gören herkes çok beğendi. Sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi başlayalım. Gerekli olan malzemelerimiz keçe taban. Herkesin ayak numarasına uygun olarak kullanıyoruz. 3 ve 2,5 tığlarımız, makasımız, misinalı şişimiz, tunus işi şişimiz, gri Alize Nako'nun ipi, siyah kullanıyoruz. Bugün gri siyah yapacağız. Evet arkadaşlar, zincir yaparak başlıyoruz. 10 tane zincir yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Evet, şöyle bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve sonra bunu tunus işi tığımıza, şişimize pardon, geçiriyoruz. Her zincirden birer ilmek alıp tekrardan buraya geçiriyoruz. Evet, 10 tane ilmek oldu. Saymanızı tavsiye ederim. Çünkü eksik olmaması gerekiyor. Çok önemli. Sonra birer ilmek olarak bu şekilde geçiriyoruz iplerimizi. Kesinlikle ikişer ilmek olarak geçirmeyin. Ve diğer ipten bu şekilde ip almamaya dikkat edin. Kesinlikle diğer ipin içinden ip almamanız gerekiyor. O zaman düzgün durmaz. Evet. Birinci sıramızı yapmış bulunuyoruz. Şimdi artırmasını göstereceğim size. Burnunu 24 ilmek yapacağız. Şuradaki ipten hepsine çıkmıyoruz. Yarısına çıkıyoruz şu şekilde. Görüyorsunuz bakın. Buradan ilmeğe geçiriyoruz. Ve şişimize ilmeği atıyoruz. Sonra devam ediyoruz. Bu sırada 12 tane ilmeğimiz olacak.
9. ilmeğe geldiğimizde, yani şöyle saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, attığımız ilmekle 9, ilk başladığımızda 10, yani tam 10 ilmek olmuş oluyor. Çünkü şuraya bir ilmek artırmıştık. Onunla beraber 10 ilmek olacak. Geldiğimizde şuradaki ilmeği görüyorsunuz. Şundan bir ilmek daha alacağız. Burası 12 ilmek olacak çünkü. Evet, buradan aldık. Şişimize taktık. En çok genelde yapan insanlarda, yeni başlayanlarda yani zorlanırlar. Bakın bir almayacağız. Bunu 2 olarak alacağız. Bakın. Bu bir. Bu da arkasındaki ipi. 1 ve 2 olarak alıyoruz. İpimizi geçirip şişimize takıyoruz. Kesinlikle kesmemeye dikkat edin. Bir ilmek aldık. İkinciye aldık. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. ilmek. Bakın bu ikinci sıramız tamamlanmış oldu. Üçüncü sıramıza devam ediyoruz. Bu şekilde burun 24 ilmek olana kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Buradan birazcık ipi bölerek aldığımız için bir ilmeği birazcık uğraştırıyor. Yani bilginize arkadaşlar. Çünkü eğer oradan ipi bölerek almazsanız birinci sıradan geçirdiğiniz ipin bollaşıyor ve düzgün durmuyor. Ben de böyle bir yöntem buldum kendimce. Böyle daha düzgün duruyor. Size de tavsiye ederim öyle yapmanızı. Yoksa ip bol kalacak ve diyeceksiniz ne oluyor, neden böyle oluyor? Yeni başlayan arkadaşlar öyle diyebilirler. Şu an 3. sıraya yapıyoruz. Her sırada ilk başladığımız yerden bir ilmek ve sona yaklaştığımızda bir ilmek kala tekrar bir ilmek alacağız. Ve Böyle burnumuzu 24 ilmek olasıya kadar yapacağız. Evet, görüyorsunuz. Buradan da bir ilmek alıyoruz. Şişimize takıyoruz. Ve yine buradan 2 olarak ön ve arka ipleri alıyoruz. Böyle şişimize takıyoruz. Ve her ilmeği bu şekilde birer tane birer tane geçiriyoruz. Kesinlikle iki tane geçirmiyoruz. Yoksa ilmeğiniz artmak yerine azalacaktır. Ve ben nerede yanlış yaptım diye düşüneceksiniz. Evet, böyle çıkabilir de. Dikkatli olunuz. Şu anda her ilmekte, her sırada ikişer ilmek aldığımız için 2, 4. Yani 4 tane artırmış olduk. Toplam 14 tane ilmek sayısına ulaşmış bulunuyoruz. Bunu 24 ilmek olasıya kadar devam edeceğiz. Bir buradan alacağız ip, bir buradan alacağız ip. Bu şekilde 24 ilmeğe ulaşacağız. Evet arkadaşlar, 24 ilmeğe artıra artıra ulaştık. Buradan sonra 24 ilmeği tam 24 sıra, hatta ben 25 sıra yapıyorum daha düzgün durması için. 25 sıra 24 ilmek öreceğiz. Düz olarak artırma ve kesme yapmadan kesinlikle 25 sıra 24 ilmek öreceğiz. Ben bu ev botu modelini kendi kafamdan uydurdum. Kesinlikle benden başka bir yerde bu örgü yok. Ben kendi oğlumun rahatı için kafamdan buldum bu, tasarladım örgüyü. Sonuçta engelli çocuklarımız yürüyemedikleri için, hep yattıkları için ister istemez ayakları üşüyorlar. Hem ayakkabı da giyemiyorlar. Keçeyi ayak numaralarına göre kullandığımız sürece ayakkabı giymiş oluyorlar. Bu da bizi bir nevi daha çok mutlu etmiş oluyor. Onlar da mutlu olmuş oluyor. Ama normal Çocuklarımız da, sağlıklı çocuklarımız da evde koşuştururken giyebilir. Ben bunu oğlum için yaptım ve sonrasında inanılmaz bir şekilde beğenildi ve sipariş sipariş üstüne aldım. Çok şükür. Yani en küçük keçeden, yani ne bileyim 20 numara keçe diyeyim mesela, 46 numara keçeye kadar yapılabiliyor. Ama şu var, ilmek sayısını ona göre yapmanız gerekiyor. Yani şu anki size gösterdiğim 24 ilmek, yani burun olarak 24 ilmek, en fazla 40 numaraya kadar yapılabilir. En fazla. 40 numara ve 46 numaraya kadar da 26 ilmek olur. 28 ilmek olur. Ayak yapısına göre yapacaksınız. Kime yapmak istiyorsanız. Çocuk, kadın, erkek, herkese yapılır. Ve rahatlıkla kullanılıyor. Evet, bu şekilde tam 25 sıra öreceğiz. Düz olarak. Böyle 24 ilmek olacak. Kesinlikle ilmek sayınız 24 olacak. 24 ilmeği kesinlikle eksik almayınız. Yanlış olacak o zaman eksik alırsanız ve sökmek zorunda kalacaksınız. Mesela bakın bu şekilde de almayın. İpiniz geçmesin. Bu ipi muhakkak altından geçirin ki çok çirkin de durur ve o ilmek yarım olduğu için çok çabuk kopar.
Evet arkadaşlar, 25. sıraya gelmiş bulunuyoruz. 24 ilmek, her sırada 24'er ilmek örerek 25. sıraya geldik. Şimdi bu ayağımızın üstüydü. Buradan tekrar artırma yaparak ayak bileğimizin olduğu bölümü yapacağız şimdi. O da 34 ilmek olacak. Yine artırma yapıyoruz. Evet, bir ilmek artırdık ve şu an 25 olmuş oldu. Ama bunu bildiğimiz şekilde artırmayacağız. Burada yaptığımız gibi artırma olmayacak. Bunda şu şekilde artırma yapacağız. Bir sırada artıracağız. İkinci sırada artırdığımız sayıları düz öreceğiz. Tekrar bir sıra artıracağız. Tekrar bir sıra düz öreceğiz. 34 ilmek olana kadar böyle devam edeceğiz. Evet. Şimdi yeniden artırma yapacağız. Biliyorsunuz ki sadece bir sırada başlangıçtan ve bitişten iki defa artırma yapıyoruz bu örgümüzde. Evet, bu da ikinci artırmamız. Evet. Şu anda 26 olmuş oldu. Her sırada baştan ve sondan olmak üzere iki tane artırma yapacağız. Ama şimdi artırdık. Diğer sıramızda artırma yapmayacağız. Bu artırdığımız sırayı örüyoruz.
Evet. Şimdi bu sırayı artırmadan düz öreceğiz arkadaşlar. Söylemiştim başında. Bir sıra artıracağız. Bir sıra düz öreceğiz. Ve bu 34 ilmek olana kadar devam edeceğiz. Evet. Bu sırada artırma yapmadık. Direkt 26 ilmeği ördük.
Evet. Başa geldik. Şimdi tekrardan artıracağız. Evet. Bir tane artırdık şimdi. Bakın. Bir tane daha artırmış olduk. Bu şekilde ilmek sayımız 34 olasıya kadar bir sırada artıracağız. Başından ve sonundan bir sırada artırmadan düz öreceğiz. Bir sırada artıracağız. Başından ve sonundan bir sırada artırmadan düz öreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 34 ilmeğe ulaştık. Şimdi bu 34 ilmeği 15 sıra hiç artırmadan dümdüz öreceğiz. Kesinlikle artırma yapmadan 15 sıra boyunca 34 ilmek olarak öreceğiz.
Eliniz ne bol olmalı ne de çok sık olmalı. Çok sıkı yaparsanız zaten ip şişte gıcırtı yapacağı için anlarsınız. Sık çok güzel, hoş durmaz ve ayağınızı acıtabilir. Acıtmasını istemezsiniz tabii ki de. O yüzden orta kararında yaparsanız verdiğim ölçülerde birebir ayağınıza olacaktır. Ben elimin ortasına biriktirdiğim için o yüzden hani haberiniz olsun, o yüzden gıcırdama yapıyor. Sakın sıkıyorum diye düşünmeyin. Ben pek sıkı örmem. Çok da bol örmem. O yüzden aklınızda öyle bir şey kalmasın. Ben illaki ördüğüm ipi elime almam gerekiyor. <laughs> Öyle bir huyum var. O yüzden uzatarak değil, ben hep o şekilde örüyorum. Ki şu anda sizin için birazcık böyle uzatarak örmeye çalışıyorum. Ben genelde örerken hep ilmeğe yakın olarak örüyorum. O yüzden daha rahat ediyorum. Herkes nasıl rahat ediyorsa öyle örüyordur gerçi. Ben de örerken böyle rahat ediyorum. 12 yaşından beri ben örgü örmeyi bildiğim için hani sıkıntı yok, o yönden hep öyle örüyorum. Yani bilginiz olsun. Yani gıcırtı yaptı falan diye düşünmeyin. Ben elimin ortasında biriktirdiğim için ilmek sayısını o yüzden oluyor. Yoksa normalde imkansız bir şey. Ve işte böyle 15 sıra olana kadar düz, hiç artırmadan 34 ilmeği örüp bilek kısmını da bitiriyoruz. Evet, 15. sıramızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz.
34 ilmeği 15 sıra düz bir şekilde ördük ve bileğimizi bitirdik. Evet. İşte bitti. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şuraya kadar burnumuz. Şuraya kadar burnumuz. Buraya kadar baştan 10 ilmekle başlayıp 24 ilmek olasıya kadar her sırada başta ve sonunda olmak üzere artırmıştık. Buraya geldiğinde 24 ilmek olmuştu. Bu 24 ilmeği buradan buraya kadar tam 25 sıra 24 ilmek olarak örmüştük. Ve 25. sıradan sonra 26. sıraya başlarken başta ve sonda olmak üzere birer tane artırarak 34 ilmeğe çıkacaktık. Her sırada artırma yapmıyorduk bunda. Burada artırdıysak diğer sırada artırmadan devam ediyorduk. Bir sıra artırıp bir sıra artırmadan düz örüyorduk. Bir sıra artırıp bir sıra artırmadan düz örüyorduk. Bir sıra artırıp bir sıra artırmadan düz örüyorduk. Ta ki 34 sıra 34 ilmek olasıya kadar. Tam şurası 34 ilmeğin olduğu yer. Buradan sonra 15 sıra bu 34 ilmeği dümdüz örüyoruz. Ve 15 sıranın sonunda ev botumuzun üst kısmı bitmiş oluyor. İşte gördüğünüz gibi. Şimdiden size kolay gelsin arkadaşlar. Videomu ve anlatımımı beğendiyseniz lütfen videoyu beğenin ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden kolay gelsin size.